Efendim merhabalar. Dünkü direniş hakkında birkaç bir şey söyleyerek yoruma başlamak istiyorum. Sarayın beklediğinin çok daha altında düşük profilli bir direniş oldu. Birkaç saat içinde polisler içeriye girmek istedikten sonra tüm binadaydılar. İşte Gürsel Tekin geldi, oturdu, pozunu, fotoğrafını verdi. Hiçbir şey yapmadan gitti. Bir güç gösterisi yaptı. Orada arkasında ne kadar güçlü bir saray ordusunun ve silahlı güçlerinin olduğunu gösterdi. Geri adım atmayacaklarını orada net bir şekilde Türkiye'nin kamuoyuna, gündemine getirdikten sonra binadan hiçbir şey yapmadan çıkıp gitti. Şimdi şunu söylememiz gerekiyor. C H P'liler de aynı şeyi söylüyorlar. Dünkü yorumda dedim ki bu bir demoydu. Size demo izlettiler. Bir test sürüşü yaptılar. Bu test sürüşü onlar açısından çok başarılı geçti. Yani direniş çok kolay kırıldı. Türkiye ayağa kalkmadı. Bırakın farklı partileri, İstanbul gençliğini, C H P'nin tabanının bile çok küçük bir kısmı sadece binanın etrafındaydı. Bu sarayı cesaretlendirecek. Bugün yapılan açıklamalarda bu istikamette hiç işte o kurultay davasını bile beklemeden çok daha erken bir vakitte mutlak butlan kararı bekliyor C H P yönetimi. Kulis bilgisi değil diyor bir gazeteci Şule Aydın. Diyor ki anlatacaklarım tahmin değil, net bilgi. Kılıçdaroğlu on beş Eylül'de butlan kararını hazırlanıyor. Kabul edip koltuğa oturacak, bir buçuk yıl içinde tüm delege yapısını değiştirecek. Bu bizim buradaki öngörümüz ve tahminimizdi. Yani C H P'nin yirmi bir Eylül'de planladığı kurultay bir hukuki bahaneyle iptal edilecek, yapılmayacak. C H P Kılıçdaroğlu'nun yönetiminde olacak. Muhtemelen tüm delegeleri de delegelikten düşürecekler bu kararı alırken. Yani anahtar teslim sıfır bir partiyi Kılıçdaroğlu'na emanet edecekler. Burada sormamız gereken soru şu. Biz neyi tartışıyoruz? Cumhuriyetin temel değerlerini, demokrasiyi, özgürlükleri, çok partili hayatın bitmek üzere olduğunu, yani çok partili hayata geçtikten sonra en kara günlerimizi yaşıyoruz. Darbe günlerinden bile çok daha kötü olduğunu size izah etmiştim. Zira darbecilerin iki üç yıl içinde kısıtlı bir demokrasiyle olsa da çok partili sisteme geçeceğini hepimiz çok iyi biliyorduk. Ara rejimler Türkiye'de üç yılı aşmıyor. üç yıl sonra hızlı bir normalleşme vuku buluyor. Şimdi öyle değil. Sivil bir darbeyle karşı karşıya kaldığımız için tarihimizin en ürpertici dönüm noktasındayız. Peki soru ne? Soru şu. Sadece siyasi hırsla, Kılıçdaroğlu'nu kastediyorum. Sadece şahsi siyasi hırsla bir hanedanlığın kurulmasına insan hizmet eder mi? Göz göre göre bunu yapar mı? Bunu sadece şahsi hırsla açıklayamayız arkadaşlar. Galiba Tüm fotoğrafı göremediğimiz çok daha büyük bir projenin içindeyiz ve bu projenin başat aktörlerinden bir tanesi Kılıçdaroğlu, senelerce hiçbir seçimi kazanmayarak, mühürsüz pusulalara geçirilen referanduma itiraz bile etmeyerek, Y S K'ya gitmeyerek, Anayasa Mahkemesi'ne başvurmayarak, mercilerden hakkını almaya çalışmayarak Kılıçdaroğlu geçmişte bizi ayakta uyutmuş, seçmenine çok büyük ölçüde ihanet etmiş. Zira bugün geldiğimiz noktada şu şartlar altında bile parti koltuğuna geçmek, başına geçmek için direnmenin hiçbir anlamı yok, izahı yok. Bu C H P'nin meselesi olmadığını söylemiştik. Hikmet Çetin bazı görüşmelerde bulunuyor. M H P'ye gitti. Fethi Yıldız'la görüştü. Aldığı tablo, fotoğraf şu. M H P düşük profilli bir açıklama yaptı. Kayyumu doğru bulmuyoruz gibi böyle. Yarım ağız ki genel başkandan değil, genel başkan yardımcısından ya da grup başkan vekilinden. Ee, Hikmet Çetin de Kılıçdaroğlu'nun partinin başına geçeceği gerçeğini fısıldamaya başladı. Özgür Özel'in verdiği bir mülakat var. Şimdi bundan sonra Özgür Özel ve C H P'nin nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini de tartışmamız gerekiyor. Financial Times'a konuşmuş ve diyor ki baskı devam ederse Türkiye'de, Türkiye'de hayatı durma noktasına getirecek eylemler yapacağız. Geçmişteki tüm seçimler ve referandumlar yargıya götürülebilir ve tüm yargıçlar da A K P'li değil. Tüm yargıçlar A K P'li olmadığı doğru. Sizin istediğiniz kararı alan ama kararların üstündeki bir üst mahkemedeki hadiseyi bozacak şekilde H S Y K yönlendirme yapıp netice alabilir. Yani şu gerçeği kabul edelim. Evet, iliklerine kadar Erdoğan ve A K P yargı sistemine hakim ve alacakları net şeyler var. Neticeler var. Hesabı buna göre yapmak gerekiyor. Bundan sonra ne yapılacak? Geçmeden önce Özgür Özel'in bu dik duruşu net bir şekilde bugün tehdit edildi. Her dönem sağ iktidarlara yanaşan ve onların taşeronluğunu yapan ama ihale alabilmek için sol iktidarlara da yağ çeken Türkiye Gazetesi bugün ana muhalefet lideri ve Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını Selahattin Demirtaş olmakla tehdit etti. Özgür Özel'in akıbeti Selahattin Demirtaş diye haber yaptılar ve onu da içeri tıkacaklarını müjdelediler okurlarına gazetelerinde. Tabii ki bunu kendileri yapmıyor. Tabii ki bu iletişim başkanlığı ve sarayın aba altından sopa göstermesi. Yani şunu söylüyorlar. Biz kellenizi alacağız. Bize finansal ve maddi zarar vermeyin.
Zaten şurada çok kısıtlı bütçemiz var. Bu kısıtlı bütçeyle yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Tepemizi attırmayın. Gelişmelere paralel bir hadise de İyi Parti'nin referandumun iptali için mahkemeye gitmiş oluşu. Bunu niçin Cumhuriyet Halk Partisi yapmadı? Bu da enteresan bir soru. Yapacağız diyorlardı, tartışılıyordu. Ama götürmediler mahkemeye. İyi Parti götüreceğini açıklamış. Bir dosya hazırlıyorlarmış. iki bin on yedi yani başkanlık sistemine geçen o evet hayır referandumunu mahkemeye taşıma kararı almışlar. Buradan bir şey çıkar mı? Bir muhalefet bloğu çıkar mı? Muhalefete baktığım zaman böyle bir şey görmüyorum. Yani saray o kadar güçlü ki şu anda küçük partilerin pastadan pay alma, iktidara gelme, cumhurbaşkanı adayı belirleme gibi kartları olmadığı için daha ziyade arka planda saraya muhalefet ediyoruz görüntüsü veren hamleler yaptıklarını izliyorum. Yine içlerinde en iyi tepkiyi DEM Partisi ile İyi Parti'nin verdiğini söylememiz gerekiyor. Net tavır aldılar ilk günden itibaren, durulması gereken yerlerde durdular ama böyle bir hadise karşısında yapılması gereken sadece o açıklama bu açıklama değil. Macaristan'da olduğu gibi bir muhalefet bloğu oluşturmaktan geçiyor. Uzun lafın kısası, bundan sonra olacaklar belli oldu arkadaşlar. Sizin için sürpriz değil. Burada iyi kötü zaten konuşup tartıştığımız bir yakın gelecek hemen burnumuzun dibinde. Birkaç gün içinde bunlarla yüzleşeceğiz. Geri dönme ihtimali olmadığını söylemiştim ben size. Yani o kadar ileriye gittiler, o kadar otoriterleştiler ki suyun gerisine dönmek çok daha uzun bir yol onlar için, karşıya geçip bu otoriter rejimi taçlandırmak istiyorlar. Hani buradan yorumlarda yazıyorsunuz işte saraya yürürüz, şunu yaparız, bunu yaparız. Gördük işte İstanbul'da kayyım atanırken, yani genel merkeze yapılacak kayyımın provası vuku bulurken ne kadar direnildiğini, ne kadar netice alındığını gördük. Bundan sonra muhtemelen Cumhuriyet Halk Partisi elitleri yeni bir parti kurmak zorunda kalacaklar. Bu yeni partiyle sıkı bir şekilde seçimlere hazırlanacaklar. Cumhurbaşkanlığı ya da Türk tipi başkanlık rejiminde parti o kadar önemli değil. Çok güçlü bir adayla seçime girmek gerekiyor. Ama her halükarda Kılıçdaroğlu istediğini alacak. Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti olmaktan aşağıya çekecek. İşte üç beş puan kopartsa bile zaten aradaki puan farkı bir iki puan. A K P tekrar Türkiye'nin birinci partisi olacak ve Cumhurbaşkanlığı seçimine bu zeminde gidilecek. Ondan sonra aday nasıl belirlenir? Kim ön plana çıkar? Hala aday olmak isteyen çıkar mı? Özgür Özel'in dört duvar arasına gönderilmekle tehdit edildiği bir ülkede ben çıkıp Cumhurbaşkanı olup telef olmak istiyorum diyen güçlü adaylar olur mu? Artık bunların hepsi ucu açık sorular. Geldiğimiz nokta şu.
Hegemonyal bir hanedanlık kuruluyor. Bu hanedanlık aynı zamanda A K P seçmeni ve A K P içinde örneğin Hakan Fidan'la Erdoğan sonrası biraz daha merkeze yürür ve normalleşiriz tezini savunanlara yapılan bir sivil darbedir. Kimse sesini çıkartmıyor. Herkes bu fırtınadan sadece kendini, şahsını, partisini korumaya gayret ediyor. Ama bilmeniz gereken gerçek şu: Erdoğan hanedanlığa miras bırakacağı bu sistemin o hanedanlığın başına bela olabileceğini görmesi gerekiyor. Seçimlerin önemli olmadığı, seçimsiz de iktidara gelinebildiği bir rejimde o koltuklara oturmak isteyen çok fazla güç olacaktır, güç odakları olacaktır. Yani kendisinden sonra aileden gelip o koltuğa oturacakları çok çok zorlu günler bekliyor olacak. Yani Türkiye gerçekleriyle uyuşmayan bu elbisenin bu bünyeye oturması ve bu kitlenin onunla rahat etmesi mümkün değil. Hadiseler vuku buldukça sıkı bir şekilde takip edip sizler için yorumlamaya gayret edeceğim. Bugüne kadar yaptığımız okumalarda maalesef büyük ölçüde haklı çıktığımızı görüyoruz. Bunu bakın ben ne kadar doğru söyledim demek için söylemiyorum. Bunu şunun için söylüyorum. Herkes hesabını en kötü ihtimale göre yapması gerekiyor. Karşımızdaki gerçekler bunlardan ibaret. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.